İyi günler arkadaşlar. Paylaştığım bu sarı battaniyenin modelini herkes sordu. Ben de videosunu çekmeye çalışacağım inşallah sizin için. Bu şekil haroşayla başlıyoruz. 200 sıra ördüm ama ben tekrar size haroşanın yapımını göstereyim. Çünkü değişik alımı. Bu şekil aldım. Başını bu şekilde dolayıp örüyoruz. Böyle. Normalde böyle alıyoruz ama şek değil, bu böyle olacak. Şu şekilde doluyoruz. Sıra sonuna kadar böyle gideyim. Çünkü battaniyenin kurulumu da örgüsü de bu şekil olacak alımı. O yüzden size bir sıra göstereyim dedim. Ben 8 kat makine orlonu kullandım. 6 numarada şişimiz. Başka iplerle de belki olabilir ama ben bu ipte daha çok hoşuma gidiyor bu model. Şimdi modelin kurulumuna geçelim. Şu ilk 3 sırayı 3 ilmeği kenar ilmek olarak düşünelim. Şimdi modeli kuruyorum. Bakın arkadaşlar, bu iki ilmeği bir alıyorum. Başını şu şekilde dolayıp çekiyorum. Bu ilmeği boş alıyorum. Bunu böyle doluyorum. Bu iki ilmeği bir alıyorum. Başını doluyorum. Çekiyorum. Bunu boş alıyorum. Sadece başını doluyorum. Bu iki ilmeği bir alıyorum. Başını doluyorum, çekiyorum. Bunu boş alıyorum. Bu iki ilmeği başını dolayıp çekiyorum. Bunu boş alıyorum. İki ilmeği başını dolayıp çektim. Bunu boşa aldım. Bu da kenar ilmeklerimiz olsun. Arkasına geçtim. Arkada bir değişik bir uygulama yok. Sadece bütün ilmekleri bu şekilde örüyoruz. Şu dolamaya dikkat edelim. Bu şekilde doluyoruz. Milimizi devamlı sıra sonuna kadar bu şekil gelelim. Bakın arkadaşlar, model çıkmaya başladı. Model ters yüzünde gözüküyor. Tekrar arkada tekrar model koyacağız. Orada bir ince detay var, ona dikkat ederseniz orayı göstereyim. Tekrar model koyacağım şimdi. Şu 3 ilmeğimiz kenar.
Şimdi bakın arkadaşlar, şu ilmeğimi, ilk ilmeğimi boş aldım, başını doladım. Şu iki ilmeği bir alacağım. Şurada bir boşluk var. Bunun solda olmasına çok dikkat edin iki ilmeği alırken. Başı doluyoruz. Çektik. Şunu boş aldık, doladık. Şunu dediğim gibi şu boşluğa çok dikkat edin. Bu solda kalacak. Başını doluyoruz, alıyoruz. Bunu başını boş doluyoruz. Dediğim gibi şu boşluğa dikkat, solda kalıyor. İkisini doladık. Bunu boş. Bu ikisini tekrar beraber aldık. Tekrar başını doladık. Dediğim gibi şuna çok dikkat edin, yoksa model kayar. Devamlı bir üst sırada bunlara dikkat etmek lazım. Devamlı boşluk solda kalacak. Tekrar başını doladık. Aldık. Pardon, yanlış aldım. Şöyle yanlış şaşırmayın. Şöyle şekil. Evet. Görmüş olduğunuz gibi modelimiz çıktı. Burayı tekrar bir sıra daha göstereyim. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bu şekil örüyoruz. Dediğim gibi model tersten konuyor. O boşlukların sırasına dikkat edersek modelde bir kayma olmaz. Ama yine bir aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yazın. Ben elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Modelimi göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz çıkmaya başladı. Aklınıza takılan olursa dediğim gibi sorun. Şimdiden kolay gelsin. Yapmak isteyen herkese iyi günler.